Evet, cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Levent Boztepe. Böyle değerli bir kardeşimiz e, kuş getirdi. E, malum durumlardan dolayı getirdi. Uçuramıyorlar. E, şimdi kardeşimiz hem kuşları anlatır. Bunları aldığı yerin ismini vermeyecek. Ben isim söylettirmiyorum. Evet arkadaşlar, sen e, top sende kardeşim.
Abi e, kuşlar güzel kuşlar. Bu kuşların tamamı iki kuştan çıkma, iki, iki soydan çıkma diyeyim. Birisi İstanbul'da iyi şampiyon olan kişinin kuşları. Biri de Trabzon'da herkesin bildiği bir kuşçu abimizin kuşlarıdır. E, malum sebebi söyledim sana. İlgilenemediğimiz için e, Levent abiye yakışır dedik. O da sağ olsun aldı kuşlarımızı. Bu kuşları da akşam bir kravat takarsın abi. Biz de biz de öyle istedik.
Öyle gözüküyor.
Öyle uygun da görürsen.
Arkadaşlar artık bir bu moda oldu. Şunu atayım tezgaha. Bunun dişini de ver. Arkadaşlar bunlar damızlıklar değil mi?
Bunlar damızlık. Bu erkek. Şey, dişi.
Beyler bunlar bu dişi.
O dişi.
Bu da erkeği mi?
Bu da erkeği.
Seni göstermiyorum. Bu da erkeği arkadaşlar. Kuşlara bakın. At abi onu onun yanına. Arkadaşlar bunlar damızlık takımlar. Bunlar damızlıklar. Beyler iyi paraya alınmış. Onu söyleyeyim, bilginiz olsun. İyi paraya alınmış. Evet, bunları e, kaldıralım, devam edelim. Arkadaşlar bu da ikinci takım arkadaşlar. Yine aynı şahsın kuşları değil mi bunlar?
Evet, bunlar da yine Trabzon'da.
Beyler e, ünlü bir arkadaşımız, e, ünlü bir dostumuz. At abi onu tezgaha.
Bu erkeği.
Beyler bu erkeği, beyler çok güzeller gerçekten.
Damızlık.
Yani eline emeğine sağlık, gerçekten çok güzeller. Beyler bunların şimdi bir de yavruları çıkacak şimdi. At abi bunu da.
Bu da bunun dişisi abi.
Beyler bu da dişisi. Uçmuş mu bunlar?
Bu uçmuştu.
Belli zaten o. Beyler bu uçmuş arkadaşlar. Bu uçmamış değil mi?
Evet.
Beyler bu da bunun dişisi. Dişi olan uçup oynamış. Erkek direkt damızlık. Hemen bunlara kaldı arkadaşlar. Bunlar da İstanbul şampiyonunun kuşları. İstanbul'da çok kupalan bir arkadaşlarımız. Onların kuşları.
Bu erkeği
Beyler bu erkeği uçup, uçup oynamış mı?
hiç uçmadı.
Arkadaşlar ayaklarındaki markaları keseceğimi söyleyeyim, bilginiz olsun. Ayaklarındaki markalar var, ayaklarında markalar. Markaları keseceğim. Beyler bu erkeği.
Yine Trabzon dişi. Bunu, bunu yakıştırdık abi.
Tamam. Evet arkadaşlar böyle bir takım mavi. Beyler bakın kuşlara. Buyurun arkadaşlar. Bunlar uçmamış değil mi kardeşim?
Yok, bunlar da uçmadı.
Bunlar da uçmamış arkadaşlar. Evet arkadaşlar e, çift tepeli dişi bu.
Yavru. Bu da hiç uçuramadı.
Ve hiç uçmamış yavru arkadaşlar. Çift tepe.
At onun yanına. Beyler bu da onun kardeşi.
Kardeş.
Evet bu da onun kardeşi. Değerli dostlar. Bunlar yumurta kardeşleri mi?
Yumurta kardeşi.
Arkadaşlar bunlar böyle alan arkadaşı bu birbirine eşlemeyecek. Bunları birbirine eşlemeyecek. Ayrı kuşla gideceksiniz bunları. Deminkilerle akraba mı bu?
Akraba.
Beyler çift tepelerle akraba bu.
Bu dişi.
Dişi arkadaşlar.
Yavru. Bunun kardeşini uçurduk. Bunun kardeşi gerçekten güzel oynadı. Son ilk teki uçuşunda kuş iki saat yirmi dakika gerçekten uçtu. Güzel de başlar çıkardı. Kuşu indiremedik. Geceye kaldı. Ertesi günde kayboldu. Bu bunun uçturup kaçırdığımızın kardeşi.
Arkadaşlar alın size. Bu dişi olan.
Bu dişi. Bu da erkek çıkar.
Bu da erkek çıkar. O
Bu da alt yuva kardeşi bunun.
böyle alt yuva karşı. İsterseniz bunu böyle eşi, eşi böyle böyle eşleyebilirsiniz.
Eşleyebilirler.
Bu takımı. Bilginiz olsun. Hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Müthiş kuşlar var arkadaşlar, bilginiz olsun. Arkadaşlar bir mavi yavru daha. Beyler bunlar yavrular arkadaşlar. Uçmamış yavrular bunlar.
Bu uçuramadık. Son tekinde.
Beyler son teleye gelmiş.
Yani tüyünü dizdi.
Alan arkadaşlar eki olarak uçuracak bunları.
Bu erkek.
Bu erkeği çok güzel beyler, çok güzel.
Bu da yuva kardeşi dişi.
Beyler. Bu da yuva karşı beyler. Ön tepe aynalı.
Aynalı. Bunlar da Trabzonlulardan.
Beyler bunlar Trabzon'dan arkadaşlar. Sabunlardan çıkma. Böyle takım. Alan arkadaşımız beyler. Bunlar daha yavru beyler. Uçarlar, haberiniz olsun. Evet arkadaşlar bu elindeki hazır beyler.
Bu da hazır. Bunu yavruyken uçurduk. Çok zaman olmadı ama kuş güzel yaptı kendini. Güzel oynadı. Kanat bekliyor. Hazırdır bu. Alan uçursun. İnşallah güzel şeyler yapar bu da.
Hemen oraya atalım onu.
Bu erkeği.
Bu erkeği arkadaşlar. Hazır beyler bu. Bu hazır. Kanat yedik. Eki olarak uçacaksınız. Ha, onu at yanına. Bu uçmuş mu?
Bu da uçtu. Bu da başladı.
Beyler bu da uçmuş. Başlamış beyler bu da.
O daha öndeydi erkeği. Dişisi de başladı ama o da kanat beklediği için onu da uçuramadı.
Evet arkadaşlar. Kuşlara bakın. Gerçekten beyler. Bugün güzel kuşlardan, yani fizik yapıda çok güzel kuşlar. Evet arkadaşlar yine Trabzon sülalesinden ön tepe vermiş yavru.
Bu, bu uçtu. Yavruyken güzel yaptı kendini. Yavruluğunu bekledik, ekeliğini bekledik. Şimdi kanadını da dizdi. Ufak ufak kaldırmaya başladık, yapmaya başladı ama zaman olmadığı için bunu da Levent abimize getirdik. Alan arkadaş bunu da devam ettirirse inşallah bu da güzel şeyler yapar. Bu erkek.
Beyler bu hazır yani.
Beyler bu hazır. Bu ön tepe olan hazır. İdmanlayacaksınız. Kanadı kuyruğu gelmiş.
Bu da alt yuva kardeşi. Bu da başlamıştı. Başlamıştı. Bu da kanat bekliyor. Alan arkadaş bunu da uçurur. Yavru bunlar. Bu senenin yavruları. Alt yuva kardeşidir bunun.
Tamam.
Eşleyebilirler. Güzel takım olur.
Bu da başlamış değil mi?
Bu da başladı.
Ama
Ama sonra kanadını alınca
arkadaşlar bu da başlamış beyler. Bilginiz olsun. Bunlar Trabzon sülalesi. Beyler bu da yine Trabzon'un tayfadan.
bu da yani tüye girdi.
Uç, uçar, uçar, uçar.
Zaten hiç uçmadı. Ama bu haliyle uçurur. Yakında düzer.
Uçar.
O ilk çıkan takımın
Uçar. İlk çıkan takımın yavrusu beyler bu.
yavrusu.
Çok güzel. Eli ayağı patileri çok güzel. Buradan Trabzon'a Osman Kale'ye çok selam olsun. Bu da onun.
Bu da bunun yuva kardeşi.
Beyler bu da onun yuva kardeşi. Böyle ikisi de dişi. Çıkmış bu sefer.
Şu erkek olabilir tepede.
Ha, belki erkek olabilir ama dişi de olabilir. Erkek olabilir. Böyle bu dişi, bu erkeği. Öyle diyelim. Böyle son takım bunlar. Değil mi?
Son takım bunlar. Alan hayrını görsün.
Evet. Son bir şey söylemek ister misin?
Abi bu kuşları sana getirmemin bir sebebi var. Ee, senin tezgahına yakıştığı için getirdik. Yani bunların biz anne babalarına güzel paralar verdik. Altlarından güzel yavrular uçurduk. Ee, boş kuşlar değil. O sebepten dolayı e, akşamda bir kravat takarsan bizi de mutlu edersin inşallah.
<laughs> Arkadaşlar herkes aynen.
Alan, alan iyi kuş alır. İnşallah bu kuşlara e, biz hizmet ederler, memnun kalırlar.
Hizmet ederler.
Alan hayrını görsün, güle güle beslesin.
Değil mi? Bu arkadaşlar, o, o kuş aldığın arkadaşların isimlerini bilseler üstü, akşamki yayında kuş çalmaz.
Yani üstüne zıplarlar. Yani kişilere sorsalar e, parayla alınacak kuşlar değil.
Değil mi? Değil.
Kişilerden, onlardan çok yüksek paralar alabilirler anca ama inşallah senin e, müşterilerin, senin arkadaşların daha iyi değerlendirir bunları abi.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Eyvallah.
Arkadaşlar akşam yayın yok. Yarın akşam yapacağım yayını. Buradan bilginiz olsun. Yarın akşam yayın yapacağım. Bugün dinleneceğim. Yarın akşam yayın yapacağım. Bilginiz olsun. Perşembe akşamı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.